Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün iki yüz elli gün boyunca beklediğim serinin ilk bölümüyle karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Bugün önce valizleri toparlayacağız. Sonra bir gün boyu bekleyeceğiz. Yap. Neyse, şimdi valizi topladığımız ana gelelim. Evet. Birinci toplama bitti. Şimdi ikinci toplama için öğleni bekleyeceğiz. Zaten siz birinci toplamayı hızlı bir şekilde izleyeceksiniz. Neyse, birkaç saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci toplamamıza başlıyoruz.
Belki uyanırız bir sahilde konuşma. Uzat ellerini sakince.
Evet arkadaşlar, valizleri bitirdik. Ve bu bölümde bitirdik. Şimdi bitirdik. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer ikinci bölümde ne olacağını çok merak ediyorsanız tatil gezisi bölümünün açıklamasına bakın. Benden bu kadar. Hadi görüşürüz.
Belki uyanırız bir sahilde konuşma. Uzat ellerini sakince.